Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Hobihane, hobihane oldu olalı böyle bir balık sevkiyatı görmedi. Bunların hepsinin içinde balık var. Tek tek açacağız. Bilmiyorum ama 100 tane falan poşet olabilir. Malzemelerimiz de var. Yavaştan hobihaneye malzeme tedariği yapmaya başladık. Birer ikişer aldım. Çok iş bekliyor beni. Başlayayım. Sonra anlatırım artık neler oldu, neler bitti, neler var. Çok şey var, çok güzel türler var. Görüşürüz. Şimdi balıkları anlatmadan önce bir şeyler daha geçeceğim. Fayanslarımız falan her şey tamam. Bunu şöyle bir göstereyim. Onu ayrıca bir videoda göstereceğim. Havalar çok ısındı. Vantilatörü çalıştırıyorum ve şuradan havayı dışarı verdiğim yerin straforunu da açtım. Böyle bir durumumuz var. Onu hemen gösterdikten sonra malzemeler, balıklar filan falan bir sürü şey. Şuradan bir baştan başlayalım. L144 Mavigöz düz kuyruklar. Bunun bir partisini buraya koyuyorum. Yine oraya Japon Blue Double Sour Short Endler eklenecek. Guromilerimiz var. Guromileri çok karıştırarak koymuşlar. Ben onların hepsini tek tek ayıracağım şimdi. 5 farklı türde guromimiz var. Bir tane çok renksiz ama killifish türüne olan merakımdan dolayı bulmuşken aldım. Blue Lamp'tı sanırım ismi. Şu anda hiçbir şeye benzemiyor ama mavi gözlü ve bitkili akvaryumlarda çok güzel oluyorlar. Bunu da aldım. Büyüteceğiz bakalım diğer killifishler gibi. İnşallah güzel oldu. Yani güzel olmayacaklar aslında. Normalde renkleri çok hoş bir şey değil zaten. Sadece gözleri mavi. Büyüdükçe gözlemleyeceğiz. Kardinallerimiz takviye yaptık. German Ramirezi. Paçu muydu bunların adları? Tam şu anda ezberimde yok. Yeni bir tür. Çok güzel bir tür. Hoş bir görüntüsü var. Kelebek vatozlarımıza takviye yaptık yine. Balon balıkları hemen belirtiyorum arkadaşlar, bunlar denizdeki balon balıkları değil. Çünkü hemen bir tepki geliyor bunlarla ilgili. Denizleri yok ediyorlar diye. Bunlar cüce tür, bu kadar büyüyor. Denizle alakası yok. Mosbol. Mosbollarımız. Orta boy leopar vatoz.
Kırmızı burun tetra. Küçük boy leopar vatoz. Albino Pegasus. Çok hoşuma gitti bunlar. Albinolarını ilk defa görmüştüm. Diğerlerinin yanına atacağız. Normal Pegasus'ların yanına atacağız bunları da. Ay kuyruk albino, ay kuyruk black molly. Mikaref Lepistesler. Blue Neon Lepistes. Blood Lepistes. İki poşet. Boino Iris Tetra ve gene küçük boy Leopar Vatoz. Kardinaller. İkinci parti kardinaller. Silver Shark. Naked Rasbolara takviye. Elimdekilerin yanına biraz daha eklemiş olmak istedim. Gene Ramirezi, German Ramirezi ikinci partisi. Şurada çok değişik bir şey var. Green neonlar bunlar. Bizim klasik neonlara göre renkleri biraz daha değişik. Hoşuma gitti. Bunlardan da aldım. Şimdi dışarı çıkalım. Balon Molly. İthal Plati. Neydi bu? Sunset Plati diye geçer. Velifera. Sonunda bulduğum Velifera arkadaşlar. Çok güzel Veliferalar geldi. Bakır Tetra. Kırmızı göz Tetra. Mavi Kral Tetra. Karışık platiler. Beyaz Molly.
Tül serpayı, bunları da çok arıyordum. Bir parti bir kere bulmuştum. Şu anda küçükken o tülleri pek hoş değil. Çok gösterişli değil ama büyüyünce ve Artemia ile büyüttüğüm zaman harika bir görsel oluyor. Bulmuşken 20 tane aldım. Limon tetra, kalem tetra. Bunlar takviye hep. Dışarıdakiler var zaten. Bakın onların yanlarına gittiler. Muhteşem boyutlu kılıçlar. Çok güzel bunlar da gerçekten. Kaplan kuhli. Büyük boy transgenetikler. Yeşil, saye, sarı transgenetik ve mavi transgenetikler var. Büyük boy bunlar. Kırmızı konkinyus. Bunlar da çok hoş. Renkleri çok hoşuma gitti. Rio neydi? Rio Flame Tetra. Kırmızı burun tetralarımız. Bayağı balık var. Balığın yanında ne var arkadaşlar? Malzemeler de var. Malzemelerimiz var. Karidesler için saklanma küpleri, gene karidesler için seramikler. Şu mos bağlanıyor, yapılıyor üzerine. Isı derecemiz, vantuzlarımız, hava hortumu, pipo filtreler, boy boy, hava motorlarımız, pilli hava motoru elektrik kesildiğinde devreye girer. Kepçeler, ısıtıcılarımız var. 100 watt, 200 watt, 300 watt. Yavaştan pet shop'un malzemelerini alıyoruz. Hep söyledim. Burada kazandığımı gene buraya yatıracağım. Buradan kazandığım malzeme aldık, yem aldık. Onlarla böyle gideceğiz. İnve'nin yemleri, İnve'nin Artemia'sı. Çeşit çeşit İnve marka yemler. Malawi İzmir dağıtıyor Türkiye'ye. Bakalım ben de kullandıkça sizlere gözlemlerimi anlatacağım. Şeyleri mikron mikron, büyüklüğü küçüklüğü. Bu şekilde çeşit çeşit yem var. Şimdi balıklarımızın ısıları eşitlensin. Balıklarımızı akvaryuma salalım. Ondan sonra ben size güzel güzel göstereyim hepsini. Evet, balıklarımız yerlerine yerleşti. Hemen şunu da gösterelim. Poşetlerimizi düzgünce açtık. Tekrar kullanmak adına, doğaya saygı adına. Şurada da poşet var. Bir dünya poşet var. <laughs> Saymadım ama dediğim gibi 100 poşet olabilirdi ve hepsi ikişer poşet. Bayağı 200 tane falan poşet oldu.
Evet, asıl konumuza gelelim. Şimdi nereden başlıyoruz? Ben de o kadar çok balık geldi ki nereye ne koyduğumu unuttum. Baştan başlayalım. Kardinallerimiz burada. İki grup kardinal var. Bir grubu burada. Bayağı güzel adapte oldular. Sorunsuz bir adaptasyon geçirdik. Paçular. Paçular çok güzel gerçekten. Yani başka pet shoplarda zamanında gördüm ben de ama bu formda, bu kalitede, bu güzellikte, bu renk tonunda hiç görmemiştim. Orada bir tık daha sönüktü renkleri tabii ki ama burada daha bir güzel oldular. Çok hoş oldular. Çok beğendim. Ramirezlerimiz, German Ramirezler. Bunlar büyük boylar. Bir de küçük boyları var başka akvaryumda. Kelebek vatozlarımız. Bunlar bir önceki partiye göre bir tık daha küçükler. Olsun, biz büyütürüz bunları. Bayağı 3 tane bende vardı. 10 tane daha ekledik. 13 tane kelebek vatozumuz oldu. Buffer'lar tüm sevimlikleriyle geziniyorlar. Onlar da güzel adapte oldu gerçekten. Maşallah diyelim. Birkaçı da burada. Mossball'ların üzerine hemen karidesler toplandı tabii ki. Onlar çok seviyor. Ve 10-12 santim arası leopar vatozlarımız da bu akvaryumda yerlerini aldılar. Kırmızı burun tetraların bir partisi burada. Bir de burada küçük 3-4 santim leopar vatozlar var. Nereye gitmiş onlar? Bir dünya vardı burada. Yani şuralara falan her yere saklanmışlar tabii ki. Kıyı köşelere gizlenmeyi seviyorlar. Tabii ki birçoğu pipo filtrenin altında. Hepsi oraya toplanmış. Buradaki yeni parti albino pangasuslar. Diğerleriyle birlikte çılgınca yüzüyorlar bunlar. Kontrolsüz yüzüşleri var bunların. Durdurak bilmeden yüzüyorlar sürekli. Evet, şöyle çeksem daha net görebileceksiniz hepsini. Ay kuyruk bilek mollerimiz. Onlar da büyük bir akvaryumda geziniyorlar. Blood lepistesler. Kırmızı kırmızı.
Şahane görünüyorlar. Neon Blue'lar. Bunları özellikle bu akvaryuma koydum ki yani hem ışık çok güzel hem çok bol bitkili. Hem onların kendi orijinal renkleri, mavilikleri çok hoş. Güzel bir akvaryum oldu gerçekten. Micarif Lepistesler. Bunların da renkleri şahane. Boina Air Tires. Tetralar grup halinde takılıyorlar. Bunlar da güzel büyüyor. İri bir tetra oluyor. Gene Leopar vatozların bir partisi burada gizlenmiş bölümde. Buradaki yeni arkadaşlar Silver Shark'lar. Bunlar birazcık zayıf ama Artemia takviyesiyle güzelce büyüteceğiz bunları da. Hemen yukarıya kalkmadan diğer kardinal grubumuz burada. Bu aracığıma burada green neonlar, yeşil neonlar. Valla orada renkleri çok bir enteresan görünmüyordu ama buraya güzel bir akvaryuma getirince çok hoş durdular. 10 tane aldım ama keşke biraz daha alsaymışım. Güzel oldular. Bir sonraki partta bir 20-30 tane daha almayı planlıyorum. Baya her renk neon var. Klasik neonum var, kardinalim var. Red neon dediğimiz glow light, gün ışığı neonlar var. Green neon oldu. Bir de siyah neon eksik kaldı. Aslında orada o da vardı da onu da alıp tamamlayacağım bu neon partisine. Sonracığıma burada küçük boy Ramirez'lerimiz var. Onlar da gene Micro Naked Rasbora'larla birlikte takılıyorlar. Bunlardan da takviye yaptık bir 10 kadar. Sonracığıma bu tarafta yeni bir şey yok. Buralara hiç yeni bir şey koymadık. Dışarı çıkalım. Burada küçücük kilifişlerimiz var. Mavigöz kilifişler. Daha çok küçükler büyüteceğiz ama şöyle göstereyim. Bunları onlardan daha küçükken almıştım. Ve çok güzel büyüdüler. Kendilerini çok güzel göstermeye başladılar. Onlar da inşallah aynı şekilde büyüyecekler. Devam ediyoruz. L144 Mavigöz düz kuyruklar. Bir partisi burada. Bir partisi burada. Japon Blue Endler ile birlikteler. Bunların böyle fosforlu bir mavi desenleri var. Güzel balıklar gerçekten.
Gromilerimiz. Öpüşen gromiler. Ağız yapıları çok farklı gerçekten ve erkekler birbirlerine güç gösterisi yaparken ağız ağza verip üstünlük sağlamaya çalışıyorlar. O yüzden öpüşene bakın, açtı ağzını. Tam bir dudak gibi. İnci gromiler. Bunlar da çok güzel oluyor. Hatta bir tanesini hemen göstereyim. Şu benim büyük akvaryumda bir tane var. Bayağı büyüdü ve görseli gerçekten şahane oldu. Şu akvaryumda bir kere çat diye balık bulamıyorum yani. Balık çok. Bir de gizleniyorlar filan. Allah Allah. Dın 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 dın. Nereye gitmiş bu arkadaş? Heh, arkadan çıkıyor. Şöyle bayağı büyüdü. Hadi bitkinin üzerinden çık. Çok güzel böyle bir kahverengili sarılı bir rengi oluyor. Şimdi onlar hem daha yeni geldi hem de daha küçükler. Ama aynı güzelliğe kavuşacaklar bunlar da. 3 nokta gromiler. Kobalt blue'lar. Bunların da mavilikleri çok şahane oluyor. Flag bayrak gromiler. Ve kobalt redler. Bunlar muazzam gerçekten. Bunlar kırmızılıklar şahane. Onlar da bu akvaryumda. Sonracığıma şu aşağılarda hiçbir şey yok. Şuradan başlayalım. Balon mollilerimiz. Rengarenk. Sevimli tiplerdeler. Danimarkalısı var, bileği var, sarısı var. Çok güzeller. Sunset platiler. Onları da buraya aldım. Ve beklenen balıklar. Veliferalar. Gerçekten güzel formdalar. Uzun süredir hem benim hem birçok arkadaşın beklediği balıklar. Şöyle birbirlerine kur yaparken denk getirebilecek miyiz bakalım. Üst yüzgeçlerini açacaklar. Ve o şahane görsele kavuşuyorlar. Şu anda size kendilerini göstermek istemiyorlar. Şu biraz açacak gibi duruyor. Yani böyle anlık olarak bak bak güç gösterisi yaparken açıyorlar. Onları artık ayrıca detaylı videolarda gösteririz. Kırmızı göz tetralarımız.
Ve Silver Trip veya Bakır Tetra diye geçen böyle kahverengimsi kuyruk uçlarında beyaz noktalı olan güzel bir tetra türü. Mavi kral tetraları ekledik Phoenix tetraların yanına. Ayrı bir güzel mavi desenleri oluyor. Videoda şu anda çok güzel gösteriyorlar kendilerini gerçekten. Karışık plati grubu. Mickey Mouse plati var. Kırmızı plati var. Wagtail plati var. Burası böyle karışık platilerle oldu. Buraya böyle ayarladık. Bir altta beyaz moller, silver molly diye de geçiyor. Kar beyaz moller. Tül serpailer. Şu anda kendilerini hiç göstermiyorlar. Önceden de almıştım. Yine hiç göstermemişlerdi. Güzel bir beslenme ile gerçekten şahane bir tül kuyruk yapısına kavuşuyorlar ve kırmızı güzel renkleriyle de göz dolduruyorlar gerçekten. Burada hep takviyeler var. Limon tetram zaten vardı. Şu küçüklerini ekledik. Kalem tetram vardı. Küçüklerini ekledik. Buraya biraz takviye yaptık. Şu bendeki mesela bakın renk tonu nasıl. Şunlar yeni gelenler. Biraz sonra bunlar da güzelleşecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Yeni gelen balıklarımı çekiyorum ben de.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler. Bunlar tam damızlık kılıçlarımız.
Güzel olmuş ya, bunlar araya şey olmuş.
Baya baya güzel oldu ya.
Desen gibi olmuş.
Aynen. Kılıçlarımız burada. Buradan yeni gelen, yeni gelen, yeni gelen devam ediyoruz.
Beyazları da yapmışlar.
Buraya kaplan kuhliler geldi. Bilek kuhliler vardı. Onların yanına kaplan kuhlileri ekledik. Buradaki transgenetik grubu komple ithal transgenetik ve büyük boyuttular. Sarı, yeşil ve maviler eklendi. Buraya bir şey daha ekledik. Nerede? Şunlar. Alg yiyiciler diye geçiyorlar. Renkleri de çok güzel ve gerçekten güzel yosun tükettiklerini de biliyorum. Özellikle ben açıkçası renklerinden dolayı aldım. Çünkü çok hoşuma gitti renkleri. Buraya da kırmızı Conchius'lar ekledim. Sarıları bende vardı ama bu kırmızıları hem daha büyük hem biraz daha güzel görünüyor açıkçası. Onları yanlarına koyduk. Ve buraya da son olarak ne eklemiştim unuttum. Ha, Rio. Rio Flame tetraları ekledim. Bende bir 2-3 tane vardı. Mesela bak şu bendeki büyük olan, arkadaki küçük olan. Küçükken hiçbir şeye benzemiyor rengi. Büyüyünce böyle hoş bir kırmızımsı rengi oluyor. Onlardan da takviye yaptık.
Eklediklerimizin hepsi bunlar. Baştan sona böyle göstermiş oldum. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada biz Burak da geldi.
Evet, buradayım.
Çekiliş hazırlıklarına başlayacağız.
<laughs> Başlayacağız az sonra.
Gerçi siz bu videoyu izlemeden önce siz çekilişi izlemiş olacaksınız. Videoyu artık bu yarına bu videoyu göreceksiniz.
Akşam.
Öyle bir süreç var. Görüşürüz.